Eşini kaybetti enkazın altında, sağ kolunu ve ayak parmaklarını da. Genç kadını hayata bağlayan 1,5 yaşındaki kızı şimdi. Onun ifadesiyle yaşama tek dayanağı. Kızına daha iyi bakabilmek, onun yeniden elinden tutabilmek için biyonik kol istiyor.
Hadi öp anneyi kızım. Aferin. Sar anneyi sar. Anneyi sar.
Eşini kaybettiği deprem kolunu ve ayak parmaklarını aldı ondan. Dünyalar tatlısı kızı 24 yaşındaki genç annenin hayattaki tek dayanağı.
Benim kolumun olmaması hani bazen zoruma gidiyor. Çünkü bir tane kızım var. 1,5 yaşında bakmam gereken.
Gizem Sönmez 6 Şubat'taki ilk depreme Hatay'ın Samandağ ilçesindeki evinde uykuda yakalandı. Ailesine siper olurken ölen eşinin cansız bedeniyle 2 gün enkaz altında kaldı.
Kızım bir gün sonra çıkarıldı. Ben de eşimle birlikte aynı gün çıkarıldık.
Enkaz altında elektrik çarpan genç annenin tek kolu ampute edildi, ayak parmakları kesildi.
Beni de öper misin? Ben de seni öpeyim. Samandağ Devlet Hastanesi'ne sevk edildim. Orada benim kolum kesildi. Kolum kesildikten sonra Adana Balcalı Hastanesi'ne sevk edildim. Orada da ayak parmaklarım gitti. En az 3-4 ay orada kaldım.
Depremde kaybettiği 26 yaşındaki eşiyle fotoğrafının olduğu tişörtü üzerinden çıkarmıyor. 1,5 yaşındaki kızı Elif'le konteynerde hayata tutunmaya çalışıyor.
Kızımla hayallerim var çünkü. Kızımın elini tutup böyle parka almak istiyorum. Saçını örmek isterim mesela yarın büyüdüğü zaman.
Ve tüm bunları yapabilmek için biyonik kol istiyor. Ancak maddi gücü yok. Depremzede kadın hayırseverlerden destek bekliyor.
Prensesim. Evet kızı. Kolum olsun istiyorum. Biyonik, elektrikli. Ben hayırseverlerden yardım istiyorum. Hadi öp anneyi kızım. Aferin. Sar anneyi sar. Anneyi sar.